Mihenden kaçma ger maksud-i ihvan olmak istersen, yetiş imdadı mazlumana arslan olmak istersen, yapış bir kamilin destinden insan olmak istersen, Nebiyyi efhamı medheyle hassan olmak istersen, rıza babında bekle rahme şayan olmak istersen, sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen, dokunma hatırı mura Süleyman olmak istersen. Bu meydana niçindir bu geliş ettinse ger tahkik, bütün ef'alini eyle kitaba sünnete tatbik. Gönül yıkma gönül yap, cinsü mezhep etmeyip tefrik. Eder bu hak sözü yerde beşer, gözde melek tasdik, gökte melek tasdik. Mezalim ademiyetle değildir kabili tevfik. Sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen, dokunma hatırı mura Süleyman olmak istersen.